Şanlıurfa Adalet Sarayı'nda annemle birlikte adalet nöbetimiz ikinci yıla giriyor. Bundan kısa bir süre önce Diyarbakır'a giden Cumhurbaşkanı anneleri ziyaret etmiştir. Annelerin davalarına sahip çıkmıştır. Cumhurbaşkanı yarın Şanlıurfa'ya gelecek. Bir anne de adliye önünde zulme karşı nöbet tutuyor. Eğer Cumhurbaşkanı Cumhurun başıysa bu anneyi görmek zorundadır. Annelerin gözyaşının rengi yoktur diyoruz.